Ölüm saati yazıyor.
Orhan nasıl oldu bu?
Yani başından beri Strongyloides'ten şüpheleniyorlardı ki haklılardı da.
İvermektin.
Vermişler. Ama hasta içmemiş. Bizimkiler de takip etmemiş.
Peki sence hasta bilerek mi içmedi?
Vallahi benim de aklıma gelmedi değil. Belki de. Bilmiyorum. Ama hastanın içmediği ilaçları Ginger yemiş. Köpeği.
İnanmıyorum.
İkisi de. Evet.
Yani biri ilaçları içmediği için diğeri içtiği için mi öldü?
Sağ ol. Böyle başımda dikilip bana bakınca kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ne yapmam gerekiyor? Sana şefkat mi göstermeliyim? Hastan öldü Ateş. Ve öldüğü sırada doktoru duvardaki bir prize bıçak soktuğu için yatakta yatıyordu.
Hastam öldü. Çünkü bir doktor hata yaptı. Hastaya verdiği ilaçları hastanın içip içmediğini kontrol etmedi. Bu hata sayesinde de hastanın kendisini öldürmesine sebep oldu.
Onu işe sen aldın. Bundan sen sorumlusun.
Mehmet Ali Hocam, durumu nasıl?
Ee, ateşi düştü, A S T ve A L T değerleri de normal indi. Üç dört güne çıkar.
Cesur bir karar aldım.
Teşekkür ederim.
İltifat değildi. Yanılsaydın ölmüş olurdu.
Ee, evet ama yanılmadım.
Ama yanılabilirdin. Kurallarımız olmasının bir nedeni var. Eğer her doktor senin gibi içgüdülerinin peşinden gitseydi, uğraşmamız gereken çok daha fazla ceset olurdu. Bir hastayı kurtarmakla doğru şeyi yapmayı birbirine karıştırıyorsun.
Ee, bir daha olmaz.
Evet olacak. Kusura bakmayın Mehmet Ali Hocam. Kovuldunuz.
Patolog akciğerleri keser kesmez parazitleri gördük.
Sence hepinizi kovmam doğru olur mu? Aslında doğru tanıyı koydunuz ekip olarak.
Kafamda tekrarlayıp duruyorum. Acaba hapları masanın üzerine mi koydum yoksa su istediğinde koyarken devirdim mi? Hatırlayamıyorum.
Şu anda yaşıyor olabilirdi. Biliyorsun değil mi? Köpeği de yaşıyor olabilirdi.
Biliyorum.
Bizi yanlış bir varsayımla hareket etmeye zorladın.
Biliyorum.
O andan sonra inşa ettiğimiz her şey, her test, her teori, her tanı, her tedavi.
Biliyorum. Nutuk çekmeyi kes artık. Kovacaksan kov.
Seni kovacak olsam nutuk çekmezdim.
Bir daha hayatta böyle bir hata yapmayacaksın. Hadi. Hadi git artık. Sabah görüşürüz. Pes etmeyecektin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.